Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir videodan herkese merhaba. Gördüğünüz gibi çarı boş bir alana getirdik. Enerji parçasından ve çöpçülük sisteminden on dört won'da bir haftada on dört won para kazandım. Bu on dört won'la birlikte hidra aldık. Hatta bir tane almayı unutmuşuz. Şimdi gidelim o bir taneyi alalım. Geri dönelim. otuz sekiz tane hidra sandığı açacağız. Evet, şimdi geldik. Son hidramızı da aldık. Çarımızı getirdik boş bir alana. Aslında ben on beş won biriklemiştim. on beş won'da bir tane kuşak, bir tane de dolunay alacaktım. Sağ olsun bugün bir konumuz var, <laughs> yan tarafta oturuyor. Aklıma girdi, yeşil şans kutusu açalım, hidra açalım, o sandığı açalım diye. Parayı katlarız diye. En sonunda başardı, ikna etti. Şu an saat on iki buçuk falan geçti. Sabahleyin beş buçuk altıda kalkacağız. Hadi hayırlısı bakalım.
Tabii canım, helal olsun ulan.
Yavaş yavaş bismillah diyeceğiz, deneyeceğiz. İlk defa e, güzel bir şey çıkaracağız inşallah. üç tane e, büyülü metal attı mıydı bize paramızı kazanmış oluyoruz.
Tabii efendim.
Eğer atmazsa iki tane de kalırsa en azından yüzde yetmiş seksenini falan kurtaracağız. Bismillah diyeceğiz. Şuradan geleceğiz bilgiye.
Hocam içimde bir sıkıntı, bir stres, bir bunalım.
Şuradan başladık bakalım. Hadi bismillah. Abi bir tane kuşak attı, güzel. Zihin taşı attı. Şu an çöplerle devam ediyoruz. Süs taşı, mavi inci, liderin notu. İnşallah serbest alıp da almaz. Kır hayalet dağı, rastgele sandığı, kutsama, liderin notu, süs taşı, rastgele, bilgelik, kötü ruh, otuz M kötü ruh şu an. Kırmızı inci, onlar falan şu an hiçbir şey para etmiyor. Çöplerle devam ediyoruz. Kötü ruh. Bir won'u kurtardık şu an. on beş won'dan bir won'u kurtardık. Protein lokmasına bakmam lazım. Kutsama veriyor. Kutsamanın onlusu on altı buçuk M, o da para etmiyor. Geçiş bileti verdi. Zihin taşı kesesi. Kötü ruh. Abi bir tane bile şey vermedi ya. Taş sanatı, kötü ruh. Kötü ruh.
Protein lokması, kral kaplan, taş sanatı, rastgele, mavi inci, geçiş bileti, kutsama, beyaz inci, liderin notu, kötü ruh. Lan bir tane verseydi bari. Şunların ticareti varsa bunları ne kadar eder şu an bilmiyorum. Onlara bakmamız lazım. En son rastgele sandığı vermiş. Kötü ruh, kem göz, taş sanatı, kan kırmızı, geçit bileti, rastgele, ay özütü, zihin taşı, protein lokması, hidra yüzüğü, rastgele sandık, kutsama,
Hı.
liderin notu verdi. Para çöp oldu şu an. on beş M'den ne kurtardık? Sanırım hiçbir şey kurtaramadık.
Tamam.
Neyse abi, yapacak bir şey yok.
Şansla neyse olur biraz.
on tane rastgele şunları da açalım. Çöpleri. Belki geçit bileti ufak bir miktar ediyordur. Yaklaşık sanırım şunlar güzel bir şey etmiyorsa iki won falan anca para toplarız buradan geri kalana. Şimdi gidelim bakalım. Büyülü metali çıkaramadık. Hidra'nın yüzüğü. Ticareti yok sanırım bunun. Ticareti yok. Protein lokmasına bakalım. Çok güzel. beş yüz K ediyor tanesi.
<laughs> Cevaba bak, bak ya.
Zihin taşı kesesine bakalım. Protein lokmaları para etmiyor. Belki daha sonra petle falan kullanırız bunu. Yani dediğim gibi yaklaşık iki, iki won bile etmiyor para. on beş won'u iki won'a çevirdik.
<laughs>
Gelen konuğumuz sağ olsun. Ya şuradan şu an bir tek para eden kötü ruh var. Onun tanesi on beş M'di. Şu an tekrar bir baştan hesaplama yapalım. Kötü ruh koma şu an en ucuzu on yedi buçuk M. En yedi buçuk M.
Kaç tane?
on dört, otuz dört, otuz dört, altmış sekiz. yüz yetmiş M de buradan. iki won yirmi M buradan geliyor. iki won yirmi M buradan geliyor. Ee, buradan da yirmi üç M geliyor. iki buçuk won. Daha sonra başka ne vardı elimizde? Geçit biletlerinden de bir yaklaşık yüz otuz beş M de oradan gelecek. bir buçuk M'de. Yani yaklaşık dört won'unu yakın şu an kurtardık. Hatta yirmi altı M oldu. iki taneymiş. Gerisi çar çöp dolu. Başka da para eden bir şey yok arkadaşlar. Kral Kaplan beyaza bakalım. O da üç M falan da en son baktığımda. Kral Kaplan beyaza bakacağız. Beyaz. Aynen. Aynen o da üç M, üç buçuk M'den falan koysak üç M de oradan geliyor. Bütün parayı çöpe atmış olduk. Bir de bunu açalım. Bir de bunu deneyelim. Buradan ne çöpler çıkaracağız. Madem iyice boka sardı. <laughs> Tamamen boka sardıralım. Artı sıfır, artı sıfır. Bunda bile artı sıfırları yakalayarak gidiyoruz hiç. Artı bir. Artı sıfır. Şuradan bakalım. Şuradan bilgi diyelim. Artı sıfır. Artı bir. Artı bir. Artı sıfır.
Üç.
Canavardan koruyan artı üç çıktı. O da para etmiyor. Büyü bozma. Sihir taşı artı iki. Kavrama artı üç. Hız artı sıfır. Like'ın artı bir. Canavardan koruyan artı iki. Like'ın sıfır. Yaşam taşı artı iki. Kaç tane kaldı? Öldürücü darbe taşı artı sıfır. Şu an artı sıfır artı birlerle devam ediyoruz. Artı üç üzeri taş bile vermedi. Şu an şunların arasından şunu bari ayıralım en azından. Artı üç delici vuruş var. Belki bir iki M bu da eder. Artı üç canavar var. Bu da güzel. Şuradan da bir yaklaşık bir iki, bir iki M de buradan gelir. Gerisi çöp. İzlediğiniz için teşekkür ederim. on beş M <laughs> on beş won. Sinirden konuşamıyorum şu an. on beş won nasıl dört won'a dönüştürülür <laughs> görmüş olduk. Herkese iyi akşamlar.